Herkese merhaba arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bugün ben P E S iki bin yirmi çekeceğim. P E S iki bin yirmi devamını gelmesi istiyorsanız video like atıp kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Yani bu yaptıysanız şimdi oyuna geçelim. Aha, başarılar. Bir tane gelmiş, top açabiliriz. Eğer tabii paraysa. Evet, paraymış. Takım ruhumuz yetmiş beşe şimdi biz yükselttik. Haydi. Sözleşme. Semsilci. Açak bakalım. Özel dediğim Manchester United topları vardı. İsteyeceksiniz. Haydi. İngiltere. Sarı top. Puy. Puy Babur. Kip seksen sağ bek. Van Bissaka bende vardı eskiden. Siz bilmezsiniz. Eskiden bende vardı. Öyle on sekizde.
E sen niye ayağını sıcak giymiş?
Kulüp evi. Başarılar.
Ne sıcak? Evet, sıcak.
Tamam, bitmiş. Öyle geçelim. Takım yönetimi diyelim. Sağ bekimize ben bakayım. Tamam, sağ bekimiz altmış dokuzmuş. Yine de seksenlik güzel olabilir. Hadi. Arkadaşlar bak, Cavani çıktı da Cavani böyle çok süratsiz. O yüzden ben onu ben yerine ben Konate'yi oynatıyorum. Cavani'yi de doz olarak oynatıyorum. Şöyle bastım. Arkadaşlar ya ben spikeri ben kapattım. Canım istemiyordu. Fenerbahçe olarak Japon bir takım okuyamıyorum ismini. Japon takımları ben okuyamıyorum. Rakip takıma ben baba okuyayım. Japon oyuncuları var. Japon takımı Japon oyuncular var. Bakalım formalara, biz de deplasmanız, biz sarıyız. Onlar da bunu giysin ya da biz de sarı lacivert giyek. Onayla dedi. Kontrol şut. Evet. Ne hangi stattayız okuyamıyorum. Rakibi de okuyamıyorum. Fenerbahçe zamanı biz. Fenerbahçe. John'un vuruşuyla maç başladı. Nakati. Murayama. Aybe. Lan.
Gel. Hayır ya. Gel. Bırak gitti. Cavani. Şimdi çok güzel bir verkaç. Konate. Yaz onu vur. Hayır. Kaleci. Ay. Kaleci. Ander Iniesta. Iniesta da artık Kobe'de oynuyor. Ha? Bildirmiş olalım. Şimdi Cavani, Soric de yok. Ah, gördünüz. Şey olmuyor, dönmüyor. Araujo. Warm. Aa, hayır. Kartım yok. Ya belliydi gol atacağım. Ben bir şamşırdım. Dakika yirmi. Hocam. Bak ayağıma vuruyorlar. Diyokçuğumun ayağı kırıldı hocam. Şimdi Made. Rakate şimdi gidiyor. Rakate, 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 Rakate. Kaç dedim Kanute ya Kanute. Yaptı ortasını vur da yok. Hayır. Ve taç.
Büyük bir çözümü üretti. Türkiye para piyasalarına şirketlerle ilgili şirketler karar aldı, harcama
De Jong. Şimdi Soric kullandı Edison Cavani. Cavani Maradona. Korner herhalde.
bu birincisi güven, güven, güven.
Bakalım.
Güven Güven,
Maradona mı?
Vatandaş güven istiyor devletimizden.
işte Tasarrufu olmadığı için vatandaşın kaygıya kapıldı.
Tamam.
Kalkınma, harcama paketleriyle gelecektir. Bu ülke bütün bugüne kadar en önemli sorunlar
Şimdi bir kontra atak olabilir mi?
bunu dikkatli olmalı, ve önlem al diyorum.
Ama hayır.
O kadar.
Ee, endişeli, hepimiz endişeliyiz.
Pres dedim. Pres istedim.
Sağlıklarımız için. Ekonomik anlamda da tabii ki endişeliyiz. Ama
Pres istiyorum. Pres.
ekonominin sonunda ölüm yok diyebiliriz en azından. Bu önce sağlık.
Hadi gel.
Ee, ekonomiyi beraber genişleteceğimiz bir yolculuğu başlatalım.
Gel ona. Gel.
Şirketlerin e, para
Şimdi de yok. Verdi pasını Kanute. Kanute. Kaleci. Lagerak. Langerak pardon. Bir ara. Lander Iniesta, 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 Iniesta. Şimdi verdi. Nereye? Araujo. Hayır ya.
Ozan şarj makinesini getirsene.
Abi dur.
Nuri şarj makinesini getirsene.
Arkadaşlar ben bu arada arkada eğer ses geliyorsa özür dilerim. Mikandol. Evet ilk yarı ilk yarı kötü bitti. Neresi Kanute? Evet anlaşıldı.
Ozan kabloyu, Ozan kabloyu getir.
Kalk gidelim oturalım. Oraya oturur musun? Sen kabloyu da getireyim.
İçim ağrıdı ya.
Otur, çekeceğim ortaya.
Hayır. No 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 no. Abi. Ah. Gel ya. Gel. Nereye Iniesta? Bir kadar. Vur! Gol mü? O gol olmayı hak eden bir şut. Cavani. Birazcık daha sola çekseydim be. Ay ay ay. Gel. Vur. Korner. Korner mi out mu? Bakalım. Maradona verdi pası. Korner mi out mu? Görebilir herhalde out verecek. Evet out verdi.
İşte o yüzden bu hızlı antijen testinin gelmesi bizim için çok kritikti. Bu çünkü herhangi bir uzmanlık gerektirmiyor, herhangi bir cihaz, teçhizat gerektirmiyor.
Mariar. Kanay.
Hemen on beş dakika içerisinde sonuç veriyor.
Abi.
Dolayısıyla hastanın başvurduğu ilk anda ilk sonuçlarında e, tanı konulabilecek.
Lan Biska. Pres dedim ve şimdi kaptık.
Testlerin duyarlılık ve özgürlükleri
Yap ortayı. Vur Kanute. Bir daha la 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 la. Hayır. Hayır. Orada direkten de dönmezdi ki. Neyse dur. Tamam. Vur Cavani. Puy. Cavani be. Ne yaptın ya Cavani? Sıkıştırma. Pres. Lan bu ne? Gel.
Güneş bir bardak suyu versene ya.
Hayır be. Havadan atsaydım da tutardı. Normal hadi. Çevireceğiz. Cavani ya bitmişsin.
Aa,
Oğlum sen izledin mi bunu hiç?
çorap getirdim çorap.
Yok.
Ya!
İzledin mi sen hiç bunu?
Ne dedim?
Kurtlar Vadisi. Hiç. İlk çıktı.
İzliyordum da eskiden izliyordum.
İlk çıktı. İlk çıktı.
Ne bileyim hatırlamıyorum.
Ha. dört yüz otuz iki bin. bin dokuz yüz yetmiş yedi.
Aras çorapları giyer misin?
Ya abi üşümüyorum. Tam bırak kalsın.
Ha, ben giydireceğim.
Ya hayır abi üşümüyorum ya. Niye benim ayağıma çorap giydiriyorsun sen?
Yani da <clears throat> yaparsan bu görüşür de sen de. Gerizekalı.
Arkadaşlar ve bu arada eğer arkadaş ses geliyorsa özür dilerim.
Orada kalacak.
Hayır, bu burada kaldı gitmiş bana Baran'ın çorapları. Ben hiç bir de bu çorapları ayağıma sokar mıyım?
Kime?
Baran'ın çorapları onlar.
He, bak.
Vallahi Baran'ın çorapları.
Ne yapalım?
Vuruş. Bir kaleyi ben unuttum ben dedim. Out hemen.
Devam et. Nasılsa kazanan ben oldum.
Kanute! İşte bu. Kanute. İki numaralı formasıyla.
Al.
Kanute.
Kendi çorapları.
Kanute. İşte böyle Kanute. Kanute ağları sarstı bu gole. Cavani vuruşla maçı yeniden başladı. Şimdi Oban. Oban. Vasil. Svenir. Oban. Kanute pres yapıyor. Kutuyor. Filipe Kutuyor. Filip Kutuyor. Evet. Şimdi Maradona. Maradona çok güzel kavardı. Çok güzel yazıldı köşeye. Hocam. Hocam. Şimdi Kanute. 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 Sen eğer bunu atamayacaksan hangi golü atacaksın? Kanute. Erler yalar.
Alper Bey'in
Haberi var mı? Kendisinin deneme çekimi var çünkü.
yoktu haberim.
Gerçi zaten olsaydı da.
Bu konuda aynı fikirdeyiz.
Gel.
Özür dilerim. Israr etmemeliydim.
Şimdi Kanute çok güzel bir şey demedim.
Ben de düşündüm. Haklısın.
Ay,
Rahatsız olabilirdim.
Kanute.
Strese orada maruz
Kanute. Hazır. İzleyin.
Haberim oldu ki.
Pozisyonu bir de izleyebilir miyim? Evet, Maradona kafa kaleci yumruklamış.
Benim etmemeye çalışıyorum ama var bir şey böyle.
Tokat mı atmıştı?
Böyle evde sürekli elektrik akımı gibi bir Şey var.
Hı hı.
Hmm.
Korner daha.
Başka,
Maradona ama bu sefer çok abarttı.
başka bir konu olabilir mi?
Maradona ortaları biraz küçük.
Yok canım. Ne başka biri.
Ben şöyle de atacağım da ben böyle atacağım.
Çünkü daha çok birbirleriyle bir sorunları var gibi.
Hadi bakalım.
Konuşamıyorlar galiba.
Obama.
Sen neden öyle sordun? Neden başka bir kadın var?
Liverpool. Yeneceğiz oğlum. Yeneceğiz oğlum.
Genelde öyle olur ya, ondan öyle dedim.
Gel.
Ama tabii şimdi sizinkileri düşününce de dediğim mantıksız oldu, haklısın. Neyse hadi ben şu yaşlarımı
Puy ben size ayakkabının bağcığına tüküreyim ha. Bunlar beni çıldırtacak. Çıldırtacak.
Ne konuşacaksak konuşalım artık. Çok vaktim yok. Malum çalışıyorum.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun?
Ne oyunu?
Şimdi Cavani kaçtı.
Ben sana şu an.
Cavani'den de şimdi Konate'ye. Konate.
Geldi bana takım sordu. Beni geçince kötü oldu. Ben de öyle bırakmak istemedim. Bu kadar basit olan bir şeyde kendini unutman harika olur.
Bas ulan.
Maalesef konuyu senin evet.
Ah.
Keşke benim de dünya senin etrafında dönmüyor.
Benim, benim bir G P'ye lazım. Bana şöyle Ronaldo Messi gibi adam akıllı bir oyuncu çıkmadı ki.
Bilmiyorum.
Aha.
Çok merak ediyorsan kendin sor.
Şimdi Maradona.
Burada durup sana delil çekiştirecek değilim ben.
Tamam bilmiyorum.
Kevin De Bruyne'ü özledim be.
Ben düşünmedim yani. Doğru. Yani benim de şey
Arkadaşlar güncelleme yaptı. Ondan sonra da tüm, bütün karakterler silindi be.
Özür diledim ya.
Abraham
Davranışlarına dikkat etmezsen belki daha iyi.
Worm kalecim.
Yasemin'le konuşmayı düşünüyorum.
Kanute özür.
Hı?
Neyse ilk yarı dişimiz gıcır gidiyoruz yalnız bakar bağırır.
Ne
Ve bakın böyle bir şike mike yapabilir.
Bilmiyorum.
Böyle geriden gelip de gol mol atabilirler arkadaş.
Yani bilmiyorum. Böyle davranışlarını hep hoşuma gitmiyor.
O yüzden dikkatli olalım arkadaş.
Yasemin'in hayatında çok büyük problem var. Doğru. Bunu onun ne konuşması lazım.
O yüzden Cavani vuruşu ama şeyini başladı. Coutinho.
Olması sağlamaz.
Coutinho. Vaseyş.
Biraz.
Vaseyz.
Yani böyle düşünüyorum.
Sınavlar.
Olabilir.
Okuyamıyorum be.
Ama daha bunu Yasemin'e nasıl söyleyeceğim?
Maradona şimdi Kanute. Kanute. Var.
Bilmiyorum.
Cavani ile çok güzel bir verkaç. Kanute. Hay, aslında benim serbest vuruşum vardı da vermedi.
Ne dedim?
Lan! Nereye gitti o? Uy.
Ben, ben de bir kanat manat olsa. Nereye abra?
Bunu düşünemiyorum.
Ala. Gel.
Temizlik Benim İşim yeni bölümüyle yarın Fox'ta. Yakında görmeyeceksin gerekiyor.
Yani bak Cavani Cavani'ye pas atıyor.
Alt tarafı bir tuvalet kağıdı.
Ah.
Değil.
Ben açmadım.
Efendim Fırat. İyi sağ ol birader, sen ne yapıyorsun?
Hayır. Yes. Yap ortaya vur Cavani.
Niye? Ha ya hiç sorma.
Cavani.
on dokuz gün mü on gün mü öyle bir şey.
O yüzden delirmiş, çıldırmış, kalkmış buraya gelmiş. Biraz düşüneceksin.
Valla süresi belli değil.
Ben de hayatımızdan çıkaracağım.
Cavani. İşte böyle atıyor Edison Cavani.
Valla bilmiyorum, bakalım ya. Biraz tatil yapalım.
Edison Cavani.
Niye? Niye?
Teşekkürler.
Kaçta?
Ne diyorsun?
Dokuzda.
Ne çocuğu?
He?
Benimle oynama Babür. Cavani'cim bu arada özür dilerim.
Oğlum dün normalde çalışıyorduk. Ha. Dün mü? Yo. Vallahi bilmiyorum ama bana zabıtalar bana zabıtalar benim yanıma zabıtalar geldi dedi, dükkanı kapatacaksın. Ben de kapattım dükkanı. Ben cezayı göze alamazdım birader. Yeah.
Arkadaşlar ben bir konsantre olabilirim.
Tamam kanki, tamam, sıkıntı yok. Tamam. Tamam kanki, sıkıntı yok.
Kanat bir bakın şu bekler var.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz, eyvallah.
Beklerim de bir güzel olsun. Gel. Oha. Hayır.
Annem nerede?
Hadi lan. Yap lan ortanı yap lan. Taç bizim hadi.
Yaptığı pazarlık ağır geldi tabii. Korku var mı?
Bizim taç bizim.
Torun satın aldı.
Eğer onları sen
Saçmalamayın. Devin yalan söylüyordur. Bulsana öyle numaraları.
Ya.
Kocası zorunda bir karşılık.
<laughs>
Her şeyi kabul etmiş.
Top bir çıksın ben bir oyuncu ben. Düştüreyim.
Bir milyon istiyor.
Bir kere aldı.
Duydun mu? Yurt dışına gidecekmiş
Hadi ulan, haydi ulan. Tüy.
Bir kadını nasıl tutulmuş satabilir?
Bakalım. Out. Ben bu oyuncu ben değiştireyim.
Hiç böyle olmamış biri belki.
Yönetimi. Kanute bitmiş, Cavani bitmiş, Maradona yok, şu bitmiş. Sıkıcılık. Sen gir.
Sen bunu yaşadın Gülseren.
Sen gir.
Sen biliyorsun.
Des. Yok sen değil lan.
Sakın benim acımı o kadınla kıyaslama.
G yetmiş altı G. Doğru. Olacak değişiklik. Doldu hocam, doldu.
Belki de iyileştiniz.
Preslenim. Maradona bakın ölmüş. Elias. Maradona.
Hayır. Sakın benden bunu isteme. Bu acıyı tekrar hatırlatma bana.
Tamam.
Ay.
Tamam yani bu senin kararın.
Rodrigo.
Sen ne dersen onu yapacağım ben. Ama eğer
Hadi lan.
yok dersen
Rodrigo gel lan. <laughs> İnadıma inat değil. İnat değil ha. Olmadı be.
sana anne diyebilirim.
Be. Çup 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 çup. Maç bitiyor. Liverpool ne oldu çocuğum? Üzüldün mü ha? Sütü mü ne? Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar.
İyi ki özlemişim.
Bu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
İyi ki.
Görüşürüz. Bay bay.
Seni kucağıma aldığım günden beri.